Ben bu diploma işine bayağı bir şeyim de. Doğruyu konuşuyorum. Ne yapayım? Ben efendim böyle gördüm ya. Bir şey yok bunlarda, bir hayır yok. Ha ben okuyayım mı, kazanmayayım mı? Kadınlara, kızlara aman ya Rabbi. Asla. Hele ki buluğa ermiş bir kadının kızın erkeklerle karışması, oturması, görüşmesi, çalışması, okuması caiz değildir. Caiz diyenin alnını karışlarım. Ahirette görecekler bu kadar milleti günaha soktuklar. Ahirette görecekler. Kadın kız olmaz. Fitne. Ve karne fî buyûtikunne. Evlerinizde karar kılın. Ahzab suresi. Kur'an konuşuyor. Ve idâ seltumunne ve te'afesselûne min verâ hicâb. Anneleriniz olan, nikahları ebediyen size haram olan, peygamberimin eşlerinden bir şey sorup isteyeceğiniz zaman perde arkasından isteyin. Bir tarafta sahabe var, bütün peygamberlerin ashabının en faziletlileri, bir tarafta annelerimiz var, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşleri, ebediyen nikahları haram, öz annemizden ileri. Yine de diyor perde, perde, perde. Kadın erkek birbirini gördü mü fitne, fitne, fitne. Görülmeyecek. Olmaz böyle şey. Böyle İslam yok. Tak başörtüyü, git istediğin yere. Tak türbanı, gir istediğin çalışmaya. Yok böyle bir din. Vallahi bunlara fetva verenler ahirette cevap veremezler. Nasıl kadın erkeğin suratına bakıyor, onun eline bakıyor, ayağına bakıyor. Nasıl bir şey bu? Nasıl bir din bu? Ben size takvadan bahsetmiyorum ha. Fetvadan bahsediyorum. Takva daha da ileri. Fetva yok. Şimdi ikinci, nereden geldik buraya ya? Allah Allah! Var bir zuhurat bu işte. Ben doğruyu demiş olayım, şu kayıtlara geçsin. Ahirette ben Allah'ıma hesap vereceğim. Bitti.